Ee, bir tane daha polis aracı bu. Toma gibi bir şey şu an aşağıda. Görüyorsunuz dostlarım. O da geldi. Kapattılar buraları. Çünkü çok kalabalıklaştı. Ee, az önce bu kadar... Evet, yeni bir şey attılar. Şu anda havai fişek atıyorlar yani binaya doğru. Görüyorsunuz. Ses bombası gibi bir şey. Bu nasıl bir şey böyle? Atıyorlar şu anda hala. Oo. İnşallah benim kafama gelmez buradan. <laughs> Aman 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 aman. Bu nedir yahu? Evet, buralar karıştı. Polis itmeye başladı. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz. İstanbul Levent arkadaşlar burası. İstanbul Levent. İstanbul Levent, Beşiktaş Levent arkadaşlar. Şu anda bir yere doğru giriyorlar. Otele doğru baskı. Otele doğru Levent yüz doksan dokuz plazaya doğru şey giriyor. Vatandaşlar burada bariyeri kırdılar. Bir yere doğru saldırıyorlar arkadaşlar. Evet, şu anda gene bir şey var. Evet, bak bak, evet görüyorsunuz. Bakın şurayı açtılar. Şurayı açtılar. Oraya içeri doğru girdiler şu anda. Polis engel olamadı. Polis engel olamadı. Polis engel olamadı. İçeri de girmeye çalışıyorlar şu anda. Bariyeri açmaya çalışıyorlar. Burada da bariyeri açmaya çalışıyorlar. Tekbir sesleri. Allahu Ekber arkadaşlar. Filistin yalnız değildir. Gaz bombası attılar. Gaz bombası attılar buraya. Görüyorsunuz. Yine buraya giriyor. Bariyeri açmaya çalışıyorlar. Evet, şuraya doğru bir saldırı bir şey oldu.
Kardeşler, kardeşler, bakın, bakın burada.
Şurada içeri doğru bir yere girdiler. Otelin oraya doğru, Levent yüz doksan dokuz yazan bir plazanın önüne doğru gittiler.